Bu yıl Süleyman Demirel Üniversitesi'nin ev sahipliği yaptığı Güney Kariyer Fuarı birçok firmayı öğrencilerle buluşturuyor.
Güney Kariyer Fuarı'na bu yıl Süleyman Demirel Üniversitesi ev sahipliği yapıyor. Fuarda gerçekleşecek olan konferanslardan bir tanesi de Türk Havacılık Uzay Sanayi'de Kariyer ve Yaşam. İşte bu konferans arkamda görmüş olduğunuz bu salonda gerçekleşiyor.
Süleyman Demirel Üniversitesi Atatürk Spor Salonu'nda gerçekleştirilen Güney Kariyer Fuarı'nda Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Başkanlığı'ndan Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genç Yetenek Uzmanı Merve Alparslan mikrofonlarımıza duygularını aktardı.
Çok güzel, çok dinamik bir ekip arkadaşlarıyla birlikteyiz. O şekilde ifade edebilirim. Hem öğrenciler için hem mezun arkadaşlarımız için düzenlenen bir fuar. O yüzden ben öğrencilerimiz için, genç adaylarımız için çok verimli olacağını düşünüyorum etkinliğimizin. Hem Cumhurbaşkanlığına düzenleyen ekibimize hem de üniversitemizde şu an çalışan, aktif olarak görev yapan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum buradan. Tüm arkadaşların da yine yararlı bir fuar geçirmesini diliyorum.
Güney Kariyer Fuarı öğrencilerin kariyer hedeflerine ulaşmasına yardım etmeye devam ediyor.